Hadi bakalım. Otur hadi.
Ha.
Soğutmayın.
Güzel görünüyor.
Daha sabah yakaladım.
Mis gibi kokuyor. Büyük lokma.
Vallahi hepsi nefis gözüküyor. Eline sağlık.
Nasıl tadı?
Çok güzel.
Hmm.
Hı.
Hmm. Efsane. Çok güzel.
Yani tatlı su balığını herkes sevmez ama yapmayı bilince lezzetli oluyor.
Çıtır çıtır.
Nasıl gidiyor iş güç?
Abi beni biliyorsun. Peri Masalı'nda oynuyorum.
Hı?
Romantik bir aşk işi.
Pek mutlu değil gibisin. Hayırdır?
Benim durumlar biraz karışık ya.
Anlat.
Ya beni oradaki çocuk zannediyorlar. Sürekli Twitter'dan laf sokuyorlar. Ben de okumayayım diyorum. Ama insan bazen görüyor böyle sinirleniyor falan. İşte biliyorsun.
Üstüne geliyorlar değil mi?
Aynen öyle.
Yaparlar. Çok iyi anlıyorum seni. Aşk haberlerini de çıkar. Ateş olmayan yerden duman da çıkartırlar. Alakan olmayan konulara seni de karıştırırlar. Yaparlar. Sen yapmasan bile yaptı derler. Bu işler böyle. Evet, farklı bir mesleğimiz var. Zor. O dışarıdan gözüken renkli dünyanın içinde kaybolup gidebiliyor insan bazen. Yapmaması gereken şeyler yapıyor. Hatalar yapıyor, yanlışlar yapıyor. Kendini kaybedebiliyor. Takmaması gereken sözleri takıyor. Oluyor bunlar. Ama günün sonunda en önemli olan şey sensin. Kendin. Ben mesela geliyorum buraya. Yani ne dersen de. Burası da benim kendimi kaybetmeme yöntemim. Kafana çok takma. Boş ver. İşine konsantre ol. Çok sıkıldığında, daraldığında kaçabileceğin alanlar yarat kendine. Kendinle baş başa kalabileceğin. Bütün sesleri uzaklaştırıp sadece kendi sesini dinleyebileceğin alanlar. Emin ol, daha mutlu hissedeceksin.
Gel. Ne zaman istersen. Gel balık tutarız.
Olur.
Anladığım kadarıyla tam da o yüzden buradasınız. Böyle kendinize ait nefes alacak bir alan olduğu için.
Aynen öyle. Seviyorum burayı.
Nasıl keşfettin peki burayı?
Çocukluğumdan beri gelip gidiyoruz bu göle. Ama bu barakayı birkaç sene önce keşfettim.
Bu arada konuşmaya daldık. Sözleşme ve senaryonuz.
Sözleşmeler. Hı? Ha. Bu arada Feris kusura bakmasın. Biraz kaçmak istedim. Telefon falan çekmiyor zaten burada. Birkaç güne döneceğim. Söylersin.
Tamam, ben iletirim.
Yediğim en iyi tatlı su balığı.
Her şey için teşekkür ederiz Çağatay Bey.
Ben size teşekkür ederim.
Sakallar.
Film için.
Ha, sormadan edemedim. Çok yakışmış.
<laughs> Sağ ol. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz siz de.
Hadi bakalım. Dikkat edin.
Tamam.